Şimdi fx eşittir mutlak değer x artı 3 bölü mutlak değer x artı 1 sorusu demiş ki eksi 1 2'nin f altındaki görüntüsünü sormuş. Tabii ben bütün metni almadım. Birazını yazdım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Paydayı yok edecek şekilde buraya x artı 1'i x artı 3'ü 2'ye bölüyorum. Bir tanesi x artı 1, bir tanesi de 2. Sonra ben bunu şu ve şu diye iki parçaya ayırıyorum. Yani mutlak değer x artı 1 bölü mutlak değer x artı 1 artı 2 bölü x artı 1. Yani bunun geliş yeri mutlak değer x artı 1 x artı 1 bölmemden dolayı geliyor. O zaman ne oldu? Şu ifadeye geldik. Fx'e geldik. Şimdi burada tıkandık. Ne yapmamız lazım? Elimizdeki olan şeye dönmemiz lazım. Elimizdeki olan şey neydi? X'in eksi 1 ile 2 aralığında oldu. Yazdım. İki tarafın mutlak değerini aldım. Mutlak değerini alınca ne yapıyordum? Aralıktaki en küçük değer 0. En büyük değer de yine 2 oluyordu. Her iki tarafa 1 ekledim. Ve bunu 1 bölü yazdım. Eğer bir şeyi böyle tabiri caizse tavşanı tutup ters çevirirseniz şu oluyor. Yani sağ taraf sola geçiyor. 1 bölü 1'den geçiyor tabi. Onu yazmadım ama görmeniz lazım oradan. Bu tarafta 3'ü 1 bölü 3'e dönüştürmüş oluyorum. Daha sonra da bizim üstümüzde 2 var. Önce 2 ile çarptım buraları. 2, 2, 2. Sonra da her iki tarafa 1, 1, 1 ekledim. Tabi burada da 1 var. Ortamız bizim ne oldu? Fx'imiz oldu. Sağ tarafımız 5 bölü 3. Sol tarafımız da 3 oldu. Dolayısıyla bizim fx'in değer aralığı 3 kapalı aralığıyla 5 bölü 3 aralığında olmuş oldu.